O büyük silindiri aldı Uğur. Bu dakikalarda büyük silindir biraz zorlayabilir açıkçası. Bakalım ne yapacak? Orta boy silindirini aldı sonra. Ve masayı tekrar dengeli bir hale soktu. Evet. Rakipleri zora sokacak hamleler başlayabilir artık. Kritik dokunuşlar. Elif Hanım heyecanlı. Oo. <laughs> Büyük silindirler nasıl olacak ben onu merak ediyorum. İkisinde de birer tane büyük silindir kaldı çünkü. Çok kritik dakikalar. Silindir seçmekte bile zorlanıyorlar artık. Evet, kritik bir bırakış. Evet. Yine dengeye getirdi gibi Uğur. Sanki Mustafa daha hücum oynuyor. Uğur da savunma yapıyor gibi. Oo.
Evet, işte bu kadar.
Masa tekrar dengelendi. Uğur yine dengeyi biraz bozdu.
Evet, işte bu kadar.
Evet. Şöyle öne alayım size. Mustafa, kritik bir hata yaptın.
Evet.
Evet. Belki küçük silindiri kullansan.
Yani rakibimin e, silindirlerine göre hareket etmek istedim. E, olmadı. Bir dahaki turda dengeleyeceğim. Daha düzgün bir stratejiyle dengeleyeceğim.
Bir önceki oyunda da bir sıfır mağluptun. İlk oyunu vermiştin. Oradan yarı finali alıp finali hak etmiştin.
Evet.
Yine neden olmasın. Uğur, büyük bir avantaj yakaladın.
Büyük bir avantaj yakaladım. Kendimi şu an çok rahatlamış hissediyorum. Oyunda basit gibi geldi bana. İkinci oyunda almayı almaya çalışacağım.
elli bin liraya yakınsın.
Evet, daha çok yakınlaştım. Gene olmayan ödülü benim demiyorum. Ama alacağım.
Göreceğim.
Şans kapıyı çalınca devam ediyor. Final oyunundayız. Uğur bir sıfır önde. İkinci oyunda da bir sıfır önde. Bu oyunu alırsa elli bin liranın sahibi olacak. Ama Mustafa bu oyunu alırsa bu oyunda üçüncü oyunu oynayacağız. Bakalım birazdan.